Kastamonu kanalı TV366 ekranlarından herkese merhaba. Yeni dönem asgari ücret 28.075 lira olarak açıklandı. Sizce asgari ücret yeterli mi? Yeterli değilse ne kadar olmalıydı? Gelin hep birlikte izleyelim. Yeni dönem asgari ücret 28.075 lira olarak açıklandı. Sizce bu tutar yeterli mi?
Şimdi yaşayan kişinin yaşadığı şehre bağlı. İstanbul'da yaşayan biriyle Kastamonu'da yaşayan birini aynı kefeye koyamazsınız. Kişinin geçimini sağladığı işe ya da ailesine, çoluğuna, çocuğuna bağlı bu. Ama bence yetersiz.
Sizce ne kadar olmalıydı?
35 ile 45 arası olursa bence herkes için yeterli olabileceğini düşünüyorum.
Bence yetmez yani hiç. En az 50 olması lazımdı.
50 değil 40 olsun yeterdi ya, 40 40. Ne kadar vicdansız bunlar ya. O milletvekillerine yazıklar olsun, yazıklar olsun. 370 milyar maaş alıyorlar, bize 4 kuruş para veriyorlar ya. Hayat şartları çok zor abisi.
İşveren sizce kaldırabilir mi?
Kaldırır, niye kaldırmasın? İşveren ayda dünyanın parasını götürüyor ya. O her şeye zam koydu zaten şu an.
Kendileri geçinsinler bu parayla. Kendileri geçinsinler. Benim oğlum asgari ücretle çalışıyor. En az 35 olması lazımdı.
Ya Kastamonu'da kiralar 18'den 25 arası. Peki bu adamlar nasıl geçinecek? 26 gün pas pis çöpün içinde çalışıyorlar. 28 bin. Sadece bir memura 30 bin lira zam veriyorlar. Bu adaletsizliği nasıl iç işini açacağız da adalet olması lazım. Ama adalet nerede? Emekli aynı kira veriyor. Ya Kastamonu'da en ucra köşelerinde 15 bin lira kira. Nasıl geçinecek bu? Torunu var, bir torunu geliyor. Torundan kaçıyor emekliler. Torundan kaçar mı ya bir emekli? Torundan kaçıyor. Para istiyor torunu. En az 35 bin lira olması lazım. Yani en az. Yani bugün bakıyorum ben bir markete, isim vermeyeyim. Deterjan alacağım. Deterjan üstüne orada şeyde var. Deterjanın satışlarını durdurmuşlar. Zam yapılacak. Böyle bir şey olur mu? Zaten şimdiye kadar yaptıkları zam değil mi? Bundan sonra neye zam yapıyorlar? Durdursunlar zamları. Zamları ne yapıyorlar? Daha zam, asgari ücret gelmeden zam yapıyorlar. Asgari ücretten sonra gene zam başlıyor. Bilmiyorum bu millet ne kadar daha uyuyacak. Bir gün bu millet gözünü açar, ondan sonra iş içine çıkılmaz.
Fazla bile verdiler. Fazla bile verdiler. Yarısını geri almaları lazım yani. Bak dün kıymanın kilosu 795 lira mı neydi? Akşam üzeri baktım 850 lira olmuş. Ne bu? Durup dururken Ramazan geliyor. Ayıptır, günahtır ya. Bu milletin nasıl geçinecek 28 bin lira? Yani milletten dalga mı geçiyorlar? 28 bin lira. Bu adam beyefendi dediği gibi kirası vardır, okula giden çocuğu vardır. Nereye yetecek bir? Bugün en kötü doğalgaz 2500-300 bin lira geliyor. Vallahi bunun en azı en azı yok. Bugün 35 olsa ekmek 25 lira. Bak iki tane ekmek aldım 50 lira. Bu yarın 60 lira olacak. Her gün iki tane alıyorum 10 liradan 300 lira mı gidiyor. Yalnız ekmek temel gıda ihtiyaç maddesi.
Yetersiz, çok yetersiz. Hani bir kira bile etmiyor. Yani kira 20 bin, asgari ücret 28 bin. Adam 8 bin lira bir ay geçinebilir mi? Çocuk da varsa en az 55 bin lira olması lazım.
Değil, bence de değil. Çok az gerçekten. En az 35 bin olması lazım.
Kesinlikle yeterli değil. Yeterli bulan var mı bilmiyorum. 22 idi, 27 oldu. Türk milleti iyice basılsın basılsın.
Fakirlikten ezilsin. Bunları bu kadar söyleyince yeter, fazlasına gerek yok. Onu da dinleyenler anlar. En az 50 bin lira. 50 bin lira. Emekliye de şimdi %12-15 daha fazla vermeyecekler. Bunu böyle olunca o da öyle olacağı belli. 50 bin olmalı. Yani kimi demiş 25 olmalı, 30 olmalı. Ya ne 25, 30 ne 40'ı ya. Zaten gitti bu verdiği zam şu anda yok oldu. Ben bildiğimi kafamın erdiği kadar böyle söylüyorum.
Bence kesinlikle yeterli değil. En az bir 35-40 bin lira civarında olması gerekiyor. Ev kiraları 15-20 lira olmuş. Ben ne diyeyim artık yani. Asgari ücretle bir kişinin geçinmesi kesinlikle mümkün değil.
Peki sizce en az ne kadar olmalıydı?
35-40 arası olmalıydı.
Yeterli değil. En azından bir 30 bin olmalıydı. Çok düşük yani. Çok düşük yani, bir markete gidemiyorsun. Şimdiden başladı marketler zaten zam koymaya. En azından bu önlemi alması lazım. En azından 30 bin lira olması lazım yani. Yani yetişmiyor. Ben emekliyim. İnanın ki markete falan gidemiyorum. Çok yazık yani. Teşekkür ederim.
Halkın görüşleri bu şekildeydi. Sizce yeni dönem asgari ücret yeterli mi? Yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.